Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan karizmatik oyuncu Art Navruz'dan mühteşem paylaşım geldi. Ben de bu güzel paylaşımı kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.